Şimdi burada Türkiye'nin Amerika'dan öncelikle iki tane beklentisi var. Birincisi PKK, ikincisi FETÖ.
FETÖ.
Dolayısıyla şimdi El Bab'a 1,5 kilometre kalmışken El Bab operasyonundan bahsederken ve Amerika son Perşembe günü itibariyle sanırım ki hava desteği ve istihbarat desteğini çekeceğini belirtti ÖSO'dan Özgür Suriye Ordusu'na sağladığı desteği. Şimdi bir eğer El Bab operasyonu 1,5 kilometre kaldıktan sonra gerçekleştirdiği takdirde tabii ki bu hem kanton idealini, yani PYD'nin arzuladığı kantonların birleşmesi idealini hem bitirmesi anlamında hem de oradaki aktörlerin, yani konjonktürel anlamda aktörlerin tutumlarının da değişmesi söz konusunda. Zira PYD'nin biliyorsunuz Fırat'tan, Menbiç'ten çekilmesi.
Menbiç'ten çekilmesi.
Evet. Bundan dolayı baktığınızda Trump'ın El Bab operasyonu sonrasında yerel aktörlerle, yani oradaki yerel unsurlarla olan ilişkisi bizim için çok önemli. Nasıl bir işte PYD görecek, nasıl bir ÖSO görecek. Bir bu yönü var. Bir de ikincisi tabii Türkiye'nin FETÖ konusundaki hassasiyetleri. Bunun hem Avrupa'da biliyorsunuz bu yönde özellikle son zamanlarda çok fazla sıkıntılar neden oluyor.
Belçika ve Almanya özellikle.
Sürekli olaylar evet gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii bunun FETÖ, yani Trump'ın geldiğinde popülist söylemine baktığınızda iki şey vardı. Bir yabancı, bir İslam düşmanlığı. Şimdi bunun üzerinden nasıl bir FETÖ politikası gerçekleştirecek, nasıl bir stratejik düzeyde bir mutabakata varılabilecek mi, varılmayacak mı? Tabii bir de bunun Avrupa'da ne kadar desteklenip desteklenmediği, sonuçta FETÖ tek ayaklı bir yer değil. Bunun Avrupa'da da uzantıları var ve şu andaki Avrupa'da ayakların gittikçe daha fazla güçlendiğine şahitlik ediyoruz.
Evet.
Özellikle Brüksel'de.
Ama mesela Ulusal Güvenlik Danışmanlığı'nın teklifini yaptığı Flynn. Mesela Flynn'in açıklamalarına göre terörist başının iade edilmesi gerektiği söyleniyor. Yani daha doğrusu eğer ulusal güvenlikten sorumlu olan kişi bunu söylediyse iadenin olacağını öngörebilir miyiz?
Şöyle, buradaki yasal baktığınız zaman bunun bir sürü saç ayağı var. İşte en basitinden yani FETÖ konusunda CIA ile FBI'nin bile kendi ortak bir mutabakata hiçbir zaman varamadılar. Yani FBI'nin çünkü zamanında FETÖ'ye bir sürü açılmış davaları vardı, vatandaşlık verilmemesi yönünde. Bunlar aslında çok fazla kamuoyunda şey bulmuyor. Tabii ki ama oradaki iç dinamiklerin şu anda evet böyle Flynn'in doğru, bizim de çok hoşumuza giden bir şey. Evet, teslim edilmesi, ama önemli olan bundan sonraki süreç nasıl olacak?
Evet.
Yani o zaman evet bir hedef analizi yaptığınızda hedefi ele geçirmiş oluyorsunuz ama önemli olan o yapının çökertilmesi.